Yıldızını parlat, güneşini yak. Açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cennet âlâyı lütfeyledi hak. Kat kat yarıl, yol ver. Şehit geliyor.
Bulutuna söyle, yas bağlamasın. Islanmasın koçum, gök ağlamasın. Kuşların ötüşüp can dağlamasın. Goncamı aşkla der, şehit geliyor.
Alnına şehadet damgası basmış. Boynuna şefaat mühürü asmış. Böyle gelen yiğit hasoğlu hasmış. Yollarına gül ser. Şehit geliyor.
Nur inmiş yüzüne, seyre doyulmaz. Gören hangi yürek o an bayılmaz. Birbirini ardınca ikram sayılmaz. Lebedinde şerbet var, şehit geliyor.
Süreyya selamın versin şahana. Firdevs kapılarını açsın ol hana. Sığamaz arslanım yedi cihana. Yeryüzü ona dar. Şehit geliyor.
Sırtında delinmiş kanlı parkası, çıkarıp giyecek atlas hırkası, melekler kolunda teşrif hırkası, huzura bekler ber, şehit geliyor. Mekanın cennet olsun yiğit abi.